Yüreklerimizin acıyla kavrulduğu şu günlerde Çanakkale Zaferimizin yüz birinci yıl dönümü kutlamalarını daha bir buruk geçireceğiz. Varlığımızı sürdürmekte olduğumuz bu toprakları canlarını hiçe sayarak savunan kahraman ecdadımıza binlerce kere şükranlarımızı sunuyoruz. Onlar Çanakkale'de vatan savunması yaparken sadece Çanakkale için ölmediler. Onlar bu ülkenin misak-ı milli sınırları uğruna can vermeyi kader bildiler. O yüce insanlar Çanakkale'de Kars, Ağrı, Erzurum, Batman, Silopi, Diyarbakır, Bitlis, Van düşman işgalesine uğramasın diye canlarını feda ettiler. Eğer Çanakkale düşseydi kim bilir bu saydığımız iller belki de bugün ya Ermenistan'ın veya başka bir devletin sınırları içerisinde olacaktı. Çanakkale'deki yüce komutan Büyük Atatürk sizlere ölmeyi emrediyorum derken işte bunu bütün vatan topraklarının savunulması adına istemiştir. Dün Çanakkale'de can veren Diyarbakırlı, Bitlisli, Hakkarili, Şırnaklı vatan evlatları aynı vatan topraklarında birlikte kardeşçe ve özgürce yürek yüreğe yaşama amacıyla şehit düşmüşlerdir. Kabirleri nurdan, mekanları cennet olsun. Çanakkale bu yiğit insanların, bu kınalı kuzuların ülkelerini düşmana bırakmamak için dünyaya meydan okuduğu yerin adıdır. Çanakkale, Türk insanının düşmanına bile nasıl yiğitçe savaş verdiği yerin adıdır. Çanakkale, masum insanların yaşadığı yerlere kahpece hendekler kazarak, sokaklara, caddelere bomba tuzakları kurarak yüzlerce insanın insanlık dışı katlettikleri yerler değillerdir. Çanakkale, Türk insanının yiğitlik destanının yazıldığı, dünya harp tarihinin efsanevi olarak tanıdığı, Türk milletinin düşmanlarına bile savaş meydanlarında mertliği ve yiğitliğin nasıl olacağı anlatıldığı yerdir. Bu duygular içerisinde Çanakkale Zaferimizin yüz birinci yılını gururla kutlar, ülkesini savunma adına canlarını feda eden kahraman ecdadımıza şükranlarımızı arz ederiz. Kabirlerinin nurdan, mekanlarının cennet olmasını diler, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliriz.